Evet, sıradaki örneğimiz için formülü yazdık. M cos alfa eksi n sin alfa apsis. M sin alfa artı n cos alfa ordinat olur. R alfa M N diye de belirtelim. M N noktası orijin etrafında alfa kadar döndürüldüğünde yeni koordinatlar böyle. Peki bize verilen olayı, bizden istenen olayı yerine yazalım. R yüz otuz beş iki kök iki üç kök iki. Bu ne olacak? M değerini yerine yazıyorum. iki kök iki. Kosinüs yüz otuz beş. Bunların hepsinin değerini yerine yazsam herhalde güzel olur. Şurada not düşeyim ama ben. Kosinüs yüz otuz beş eksi kök iki bölü ikidir. Sin yüz otuz beş ise kök iki bölü ikidir. Bunu buraya yazdıktan sonra karşılaştığımız değeri direkt yerine yazmış olalım. Kos alfa eksi kök iki bölü iki eksi üç kök iki çarpı sin alfa, bu da kök iki bölü iki. Bu apsis olacak. Ordinat iki kök iki sin alfa kök iki bölü iki idi. Artı n üç kök ikidir. Çarpı kos alfa eksi kök iki bölü iki diyorum. Şimdi şu ikiler sadeleşti. Burası eksi kök iki oldu. Bu ikiler de sadeleşti. Eksi üç oldu. Eksi kök iki değil, eksi iki şurası. Eksi iki, eksi üç şeklinde. Ordinata bakalım. Bu kök ikiler gitti. Aşağıdaki iki ile iki geldi. Yine bunlar gitti. Ne geldi? Eksi üç oldu burası. Yani apsis eksi beş, ordinat eksi bir, A, B demişti. A eksi B'yi sormuştu. Eksi beş, eksi eksi bir, A eksi B değeri eksi dört olur. Not alıyoruz diye bekliyorum.
Evet. R seksen bileşke R yetmiş iki kök üçe dört A B. Buna göre A kaçtır diye soruluyor. Burada şöyle düşünebilirim. seksen derece döndürmüşüz, bir de yetmiş derece döndürmüşüz. Yani iki kök üçe dört noktasını yüz elli derece döndürmüş oluyoruz. iki kök üçe dört noktası yüz elli derece döndürüldüğünde oluşan yeni nokta, geldiğimiz yeni nokta A'ya B ise A nedir diye soruluyor. Yani B ile uğraşmamıza gerek yok. Neyi görmem yeterli? M cos alfa eksi N sin alfa'nın ne olduğunu bulmam yeterli. Hatta yazalım yerine hepsini. iki kök üç kosinüs yüz elli eksi dört sinüs yüz elli. İşte bu bulacağımız değer ne olacak? A değeri olacak. iki kök üç kosinüs yüz elli. Kosinüs otuzun negatifidir. Eksi kök üç bölü ikidir. Eksi dört sinüs yüz elli sinüs otuzdur. bir bölü ikidir. Şu ikiler sadeleşir. Burası eksi üç. Bu da sadeleşti. Eksi iki oldu. A değeri eksi beş bulunur. <clears throat> Geçiyorum. A B noktası kırk beş derece döndürülmüş ve ne oluşmuş? ikiye sıfır noktası oluşmuş. Şimdi burada şöyle de düşünebilir miyiz acaba? ikiye sıfır noktası eksi kırk beş derece döndürülse A B noktası oluşur. Bu bir düşünce tarzı. Veya ne derim? A ile B'yi o dönme formülünde yerine yazdığımızda elde edeceğimiz değerler ikiye sıfır şeklinde. Öyle yazalım. R kırk beş A B. Ne demek olacak? A cos kırk beş eksi B sin kırk beş. Bir de A sin kırk beş artı B cos kırk beş şeklinde.
Bu eşit ikiye sıfır. A kök iki bölü iki eksi B kök iki bölü iki. Burası da A kök iki bölü iki artı B kök iki bölü iki. ikiye sıfır olacakmış. Burası A eksi B parantezinde kök iki bölü ikidir. Burası da A artı B parantezinde kök iki bölü ikidir. Hatta öyle yazsak A eksi B kök iki bölü iki diyelim. Bu da A artı B kök iki bölü iki. Bunun ikiye sıfır olması ne demek? A artı B'nin sıfır olması demek. A eksi B'nin de ne olması demek? iki kök iki olması demek değil mi? Hatta şöyle diyelim. Eşit diyelim. A eksi B kök iki bölü iki ikiye eşitmiş. Buradan A eksi B iki çarpı iki dört bölü kök ikiden iki kök iki olur. A artı B kök iki bölü ikinin sıfır olması demek. A artı B'nin sıfır olması demektir. Burada uzatmaya hiç gerek yok. Bu da ne demek? A artı B sıfırsa işte B neye eşit? Eksi A'ya eşit demek. Şurada yerine yazalım. A eksi eksi A, A artı A. iki kök ikiymiş. Buradan A ne bulunur? Kök iki bulunur. B de bunun negatifiymiş. Eksi kök ikiymiş. Bizden çarpımları istenmişti. Eksi iki olur. Varsa anlaşılmayan bir yer soralım arkadaşlar. Aldık mı notlarımızı? Dediğim gibi aynı soruyu ne diye de düşünebilirdik? R eksi kırk beş ikiye sıfır eşittir A B dediğimizde de A ve B değerlerini rahatlıkla bulabilecektik.
Geçiyorum bu soruyu. Evet, yeni kazanım. üçe beş noktasının orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmesiyle elde edilen nokta aşağıdakilerden hangisidir? Pozitif yönde doksan derece. üçe beş noktası ne diyorduk? üç ile beş yer değişecek. beş ile üç. doksan olduğu için de beşin işareti değişiyor. Ve eksi beşe üç oluyor. Geçiyorum diğer örneğimize. Eksi üçe beş noktası orijin etrafında pozitif yönde yüz seksen derece döndürülmesiyle. Ne olacaktı yüz seksen derece döndürünce? İşaretler değişecekti. A üssü noktası nedir? üçe eksi beş noktasıdır. Tamam. Diğer sorumuz ikiye dört noktası ne yapıyormuş? iki yüz yetmiş derece döndürülüyor ve x, y elde ediliyor. X eksi y'nin değeri soruluyor. ikiye dört. Hatta biz de buna eşit diyelim. dört ile ikinin yeri değişecek diyorduk. Evet, değişti. iki yüz yetmiş olduğu için ikinin işareti değişti. Eksi oldu. Bize sorulan da dört eksi eksi ikidir. Yani altıdır. Bunu da geçtim. üçe beş noktası sekiz yüz on derece döndürüldüğünde hangi noktaya gelir? sekiz yüz on derece. Burada aklımıza ne geliyor? Esas ölçü geliyor. Ben üçe beş noktasını üç yüz altmış derece orijin etrafında döndürmüş olsam geleceği yer yine neresidir? üçe beş noktasıdır. Bir üç yüz altmış daha döndürdüm. Yani yedi yüz yirmi derece döndürmüş oldum. Geldiği yer yine üçe beş noktasıdır. Öyleyse sekiz yüz onun esas ölçüsü olan nedir? sekiz yüz on eksi yedi yüz yirmi, doksan derece döndürmek aslında yeterli. Bize sorulan neymiş? üçe beş noktasının orijin etrafında doksan derece döndürülmesiyle geldiği yer neresi olur diye soruluyor. Ne yaptık? Yerlerini değiştirdik. beşin de işareti değişti. Eksi beş, eksi üç, eksi sekiz oldu.
Anlaşıldıysa ve notumuzu aldıysak bunu da geçebiliriz. Evet. Kareli zeminde A noktasının B noktası etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmesiyle elde edilen nokta hangisidir diye soruluyor. Pozitif yönde doksan derece döndürecek. Şimdi şuradan çizgiyi alayım. Ben A ile B arasında şöyle bir bağlantı kurayım. O bağlantıyı kuruyorum da bir de şu rengi değiştirip yeşil oldu olsun. Yatayda neydi bu? Şöyle dört birim var. Düşeyde iki birim mi var? Şurada madem doksan derecelik bir açı olacak. Bu doksan derecelik açıyla elde edilecek olan durum acaba şöyle düşünebilir miyim? Yatayda iki birim, düşeyde dört birim olacak hale gelir. Neyden dolayı? Benzerlikten dolayı. Şu şeklin aynısını nerede elde edebilirim? Sol tarafta burada elde edebilirim. Bu durumda aradaki açı tam doksan derece olur. Bakın şuraya beta diyorum. Alfa beta. Ben buradaki açıyı beta olarak oluşturduğumda neden bahsettiğimizde daha iyi anlaşılsın. Şöyle çizgimizi de alalım. Aldık. Bakın şöyle diyorum. Burası beta kadar olduğunda alfa ile beta'nın toplamı doksan derece olduğu için ne diyebilirim rahatlıkla? Şunları almak da biraz daha kolay olsa. Evet. Şurası beta kadarsa alfa artı beta doksan. O yüzden burası doksan derece olur. Ben burada aynı üçgeni oluşturmak istiyorsam alfanın karşısı iki birimse bu alfanın karşısı iki birim. Hangi alfanın? Şuradaki alfanın karşısı iki birim. Beta'nın karşısı dört birim oldu. doksan dereceyi oluşturdum. Artık şurada doksan derecelik bir açı var. Noktanın da hangisi olduğu belli olmuş oldu. C noktası olduğu belli oldu. Bakın doksan derece döndürmeden bahsediyorsak buradaki olayın altını çizelim. O da kenarda kafanızda dursun. doksan derece diyorsak yatayda ve düşeyde yapılan şeyden tam tersine yapılmış demektir arkadaşlar. Ne demek tam tersine? B'den A'ya olan olayda dört yatayda mesafe var, iki düşeyde mesafe var. doksan derece döndürüldüğünde elde edilen durumda iki yatayda dört de düşeyde mesafe vardır diye düşünürsek herhalde işimiz daha da kolay olacaktır. Evet.
Diğer örneğimiz A B C üçgeni M noktası etrafında yüz seksen derece döndürüldüğünde M noktası etrafında yüz seksen derece döndürüyoruz. A üssü, B üssü, C üssü üçgeni elde ediliyor. Buna göre verilen noktalardan kaç tanesi bu üçgensel bölgenin dış bölgesindedir diye soruluyor. Bakın dış bölge, üçgensel bölgenin dış bölgesi diyor. Yani üçgensel bölge derken üçgenin kendisiyle birlikte iç kısmını alıyoruz. Buna da dikkat edelim. Şimdi ne yapacakmışız? Bir kere B noktasını M etrafında yüz seksen derece döndürürsem ne olmuş olacak? iki birimse iki birim. Artık B üssü noktası neresi oldu? Burası oldu. C'yi, C'nin M'ye olan uzaklığı bir, iki, üç, dört, beş birim. O zaman bir, iki, üç ne yapacağız? Evet, M'ye olan uzaklık bir, iki, üç. Burada iki değil, iki birimse B şurası oluyor arkadaşlar. Onu düzeltelim. Şöyle iyice anlaşılır olsun. bir, iki birimse B noktası evet burası olacak. Dolayısıyla B üssü diyelim buna. bir, iki, üç, dört, beş dedik. bir, iki, üç, dört, beş. C noktası burası olacak. C üssü diyelim yani. C'nin döndürülmesiyle oluşan nokta burasıdır. Şimdi önemli olan A noktası nerede? A, C'nin iki birim üstünde ya. Döndürüldüğünde gelecek. A noktası da C üssünün iki birim altında yer alacak. İşte burası da ne oldu? A üssü noktası oldu. Şimdi bunların hepsini birleştirelim. B üssü ile C üssüyü birleştirdik. A üssüyü birleştirdik ve şöyle oluşan A üssü, B üssü, C üssü üçgenine bakıyoruz. Ne oldu? İç bölgede kim kaldı? Üçgensel bölgenin iç bölgesinde. iki iç bölgede diye düşünebiliriz. üç de iç bölgede diye düşünebiliriz. bir dışarıdadır. Bu dışarıda kaldı. dört de dışarıda, beş de dışarıda. üç tanesi dış bölgede kaldı. Bu haliyle güzel bir soru olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bugünkü dersin son sorusuydu arkadaşlar. Dönme dönüşümü konusunun başında da bırakmış olduk. Yarınki dersimizde nasipse buradan başlarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.